Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok şifalı bir tarif yapacağım. Şimdiden herkese sağlık diliyorum. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada bir adet portakalım var. Zencefil ve sarımsak. Önce zencefili, sarımsağı bir kenara alıyorum. Rabbi yessir ve tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şimdi önce portakalımı bu şekilde keseceğim. Portakalımızı kestik. Şu kapak bize lazım olacak. Bunu bir kenara alıyorum ve portakalımızı bu şekilde içini çıkarmaya çalışacağım. Bu şekilde. Bunları tabii ki ziyan etmiyoruz. Biraz daha içini çıkartalım. Sayın takipçilerim, mutlaka bu kürü yapmanızı tavsiye ediyorum. Soğukla beraber hastalıklar başladı. O yüzden doğal küre ihtiyacımız var gerçekten. Bu kür öksürüğe, iltihaba ve boğaz ağrısına çok iyi geliyor. Mutlaka siz de deneyin dediğim gibi. Şimdi kaşıkla böyle temizliyorum içini. Portakalımızı bu şekilde içini açtık. Şimdi diğer aşamaya geçiyorum. Şimdi burada 2 adet sarımsağım var. Eğer dişler büyükse bir tane yeterli. Ama benim diş sarımsaklar biraz orta boy. 2 tane kullanacağım. Bunları bu şekilde ince ince doğrayacağım. 2 diş sarımsağı doğradım. Şimdi alıyorum böyle ve bu şekilde alıp portakalın içine doğradığım sarımsakları alıyorum.
Şimdi sıra zencefile geldi. Burada 10 gram kadar zencefil kullanacağım. Bu şekilde. Biliyorsunuz zencefilin kabuğu çok ince. Ziyan etmemek için bu şekilde bıçakla sıyırıyorum böyle. Şimdi zencefilimizi ince olacak şekilde doğrayacağım. Zencefili ince olacak şekilde doğradım ve tekrar bu şekilde portakalın içerisine alıyorum. Ve şimdi balımızı açıyoruz ve balımızdan aldığı kadar bal ilave edeceğim. 1, 2, portakalımızın büyüklüğüne göre. Ve kapağını kapatıyorum bu şekilde. Buzdolabına bekletmeye hiç gerek yok. Bir gece ya mutfakta ya da balkonda bekletebilirsiniz. Ben burada tezgah, mutfakta tezgahın üstünde bekleteceğim. Sabaha kadar bir gece bekletiyorum ve görüşürüz inşallah. Portakalımızı, kürümüzü bir gece beklettik. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu süzeceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde suyunu çıkarmaya çalışacağız. Şimdi bunu güzelce süzeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, kürümüz hazır böyle. Bu şekilde. 12 yaş ve üstü kesinlikle herkes kullanabilir bunu. Herkes tüketebilir. Sabah Bir tatlı kaşığı öğlen ve akşam 3 kere olmak şartıyla bu kürü kullanabilirsiniz. Kesinlikle bir yan etkisi yoktur. Şifası vardır bunun. Mutlaka bu kürü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Emin olun ki boğaz ağrısı ve iltihap olanlara bu kür çok iyi gelecektir. Mutlaka bu kürü tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bunu bu şekilde bitene kadar kullanacağız. Zaten fazla uzun sürmüyor. Bittikçe bunu yapabilirsiniz. Şimdiden herkese, bütün hastalara acil şifalar diliyorum. Ben size daha geniş açıklamalı açıklama bölümüne oraya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.